Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çatalla çok güzel bir çiçek yapacağız. Bunun için bir çatala iki renk ipe bir de şöyle bir tık ince bir tığa ihtiyacımız olacak. Hadi şimdi birlikte bu güzel modelin yapımına başlayalım. Şöyle hemen ipimi çatalımın ortasından geçirerek başlıyorum modelime. Şu şekilde orta kısmını ikiye ayırarak şöyle on kez ipimi tığıma doluyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu fazla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, şimdi şöyle bu çatalımızı bir bırakalım. Sonra ipimi kesiyorum. İpimi ip, iğneye takacağım. Şöyle bir iğnem var. İpimi iğneme taktım arkadaşlar. Şu şekilde arka kısımdan bir aşağıya iniyorum ilk önce. Şöyle. Daha sonra tekrar yukarı çıkıyorum. Şöyle çevirdim. Şuradan yine şu şekilde öne geldim. Şu şekilde düğümlüyorum bunu. Üç kez düğüm attıktan sonra kestim. Şöyle biraz yukarı alıyorum. Şöyle sarı ipimden bir miktar kesiyorum.
Şu şekilde tam ortasından bunu bağlıyorum. Sıkıca bağlayalım. Dileyen çıkartıp yapabilir. Dileyen çatalın üzerinde de devam edebilir. Ben şöyle çıkaracağım. Şimdi buraya ipimi bir, iki, üç, dört, beş kez doluyorum şöyle. beş kez doladıktan sonra tığımı aldım. Parmağımı iyice yerleştirdim. Şöyle birinci ipimden geçirdim ve bir zincir çektim. İkinci ipimden geçirdim. Şöyle kaydırma yaptım. Şöyle tüm iplerimden kaydırma yapa yapa çiçeğin etrafını dolaşıyorum arkadaşlar. Şimdi bu tarafa geçtim. İpimde şurada düğüm varmış. Neyse, yine de onu arkaya saklayalım. Bakın bu şekilde hepsinden birer ilmek ala ala kaydırma yapıyorum. Şöyle şunu dışa alacağım. İlk battığım yere tekrar gelip yine batıyorum. Şöyle yine uzunca bir ip kesiyorum. Bunu iyice sıkıladım. Bakın şöyle bir oluşum elde etmiş oldum. Şimdi diğerlerini de getirelim.
Şöyle beş tane yapıyoruz arkadaşlar bundan. Toplamda beş adet yapıyorum. Şöyle yine iğneme ipimi takıyorum. Şu uç kısmını şöyle parmağımla bir git gel yapacağım. Şöyle hepsini şu taraftan son bitirdiğim yerden şöyle iğneme takıyorum arkadaşlar yan yana. Şöyle bakın beş taneyi yan yana diziyorum. Daha sonra tekrar ilk başladığım yere geçiriyorum. Ve şu şekilde bir çiçek zemini elde etmiş oluyoruz. Şöyle mor renk bir düğmem var. Boncuk da olabilir. İğnemi yukarı çıkarıyorum. Bakın şöyle iğnemi buraya iyice sabitliyorum. Bu şekilde ve çiçeğim hazır. Gerçekten mükemmel bir çiçek elde ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir başka rengini de yapmıştım. Onu şöyle incili yaptım pembeden. İkisi de çok güzel, çok farklı iki tane çiçek elde etmiş oluyoruz. Bundan aynı şekilde yapraklardan yeşilden yaparsınız. Yaprak oluşturursunuz. Broş yapabilirsiniz. Patik üzerlerini süsleyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.